Tekrardan merhaba. Def fonksiyonlarıyla devam edeceğiz. on birinci ve on ikinci derse ek olarak on üçüncü dersimizde de def'leri işleyeceğiz. Şimdi bir fonksiyon yapmak için def metodunu kullanıyorduk. Mesela burada öğrenci diyeyim ben. Öğrenci diye bir tane fonksiyon oluşturalım. Bunun içine ben bilgi vereceğim. Mesela nasıl bilgi vereceğim? Ad değişkeni koyacağım bir tane. Virgül soyad diyeceğim. Aslında soyada girmeyeceğim. Ad, iki tane virgül oldu. Ders olacak, bir de notu olacak. Yani öğrencinin ismi, dersi ve notu. Dersten aldığı notu gireceğiz. Tamam. Bu kadar basit. Şimdi öyle yapalım ki mesela ne olsun? Print olsun. Ad, öğrencinin adını ekrana yazdırsın. Süslü parantez içinde olacak. Sonra ne yaptırsın? Sonra alt metne geçsin. Hmm, bunun içine ne yazdıralım? Bunun içine ders yazdıralım. Yine alt metne geçsin. Alt sıraya geçsin. Bunun içine de notunu yazdıralım. Ders notu olsun şu şekilde. Ve buna da süslü parantez ekleyelim. Bunu da unutmuşum. Buna da bir tane süslü parantez. Ve formatı çağıraraktan içine ad ders notu yazdırıyorum. Şimdi bir tane fonksiyon oluşturduk ve üç, içine üç tane değer kilitledik. Bu değerleri de ad ders not olarak üç tane olmasını şart kıldık. Aynı zamanda bunları formatla ekrana yazdırdık. Şimdi önceki dersten hatırlarsınız format nasıl kullanılıyordu. Bir de süslü parantezin içine nasıl direkt kilitliyorduk. Burada formatla başladık. Şu an sonra süslü parantezin içini değiştireceğiz. Şimdi bir tane deneme amaçlı ben bir şey yazdırmak istiyorum. Öğrenci fonksiyonu çağırdım. İçine üç tane değer gireceğim. Mesela ilki olsun. Ferdi olsun. Virgül ders de olsun. Kimya ve virgülden sonra aldığı not da doksan olsun diyelim. Tamam.
Şimdi ilk olarak Ferdi adı e, kilitlenecek. Çünkü ilk olarak ad, ilk olarak ilk virgülden önceki ilke eşitlenir. İkinci virgül aralığı kimyaya eşitlenir. Notu da buna eşitlenir. Bir yazdıralım bakalım ne olacakmış. Ad Ferdi ders kimya notu doksan olarak ekranımıza yazdırdık. Tamam. Şimdi formatı nasıl kullandığımızı öğrenmiştik. Eğer ki ben bunları ters yazmış olsaydım, mesela nasıl önce ders sonra ad yazmış olsaydım formatın içine bunları ters olarak işleyecekti. Örnek deneyelim. Çalıştırıyorum. Ad kimya ders Ferdi notu doksan oldu. Yani ismim buraya değiştirdiğimden dolayı kimya ile eş, eş, eşlendi. Bu e, formatı bu yüzden sevmiyorum. Çoğu öğretmen formatı kullanmayı zorluyor sanki öğrencilerin ama bu yüzden ben format yerine direkt süslü parantezin içine yazdıracağım bunları. Biraz zorlanıyor süslü parantezin içine alırken, dikkat ederseniz çok hatalar alıyorum bu konuda. Belki diğer öğretmenler bu yüzden seçmiyordur. Buraya da notunu vereceğim bu şekilde. Şu an çalıştırırsam ki hatayı aldık hemen. Nerede hata aldık acaba? Ee, bir yerde bir hatamız var. Bir parantez fazlaymış. Gördüğünüz gibi doğru bir şekilde dizdirdi. Tamam. Mesela ben ismimi yazdım, dersi yazdırdım ama diyelim ki not daha çıkmadı. Notun sonucu çıkmadı diyelim. Bunu yazdım. Sadece isimle dersi yazdırmak istiyorum ve notu yazdırmadan programı okutmak istiyorum. Bu defa hata alıyorum. Çünkü neden? üç tane değer verdiğimizden dolayı gireceğimiz değerlerde üç tane olması lazım. Mesela virgül bırakıp boşluk bıraksam bunu kabul etmiyor hiçbir şekilde. Bu yüzden burada ek değerler girmem lazım ki program çalışabilsin. Mesela nota bir değer vereyim. Mesela ne yazayım? Parantez içinde bilgi yok yazayım. Ve çalıştırayım. Gördüğünüz gibi bu defa hata almadık. Not girmediğimizden dolayı burada joker kıldığımız, hani e, yedekte bıraktığımız değer notun içine girmiş oldu. Ve mesela belki ismi ve dersi de olmayacak. Ben bu halde çalıştırmak istiyorum. Ne olacak? Yine çalışmayacak. Bunlarda çünkü değer yok. Yine bunlara da birer değer vereceğim. Şu şekil bilgi yok yazsın burada da. Aynen derste de bilgi yok yazsın.
Tamam. Mesela ne olacak burada? Mesela ben ismimi ve ders notu yazdıracağım. Notumu yazdıracağım ama hangi dersten olduğunu yazdırmak istemiyorum örneğin. Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Mesela ismim yine Ferdi olacak. Ve notumu yazdırmak istiyorum. Aldığım not da mesela doksan diyelim. Dersi yazdırmadım halde bunu ekrana yazdırmak istiyorum. Çalıştırdım. doksan not kısmına gelmedi. Direkt derse geldi. Bunun sebebi de ikinci e, verdiğim değer her zaman ikinci olan değere eşitleniyor. Yani derse eşitlendi. Peki dersi boş bırakarak nota nasıl ekleyebilirim? Parantez içinde virgülden sonra notu eşittir doksan demem yeterli olacak. Yani bu defa dersi boş bırakacak ve nota doksan değerini verecek diye umut ediyorum. Şu an hata alıyorum ama hata alıyorum şu an. Niye hata verdi bu bana? Bu durumda program çalışmaması lazım. String integer değeri diyor. Hmm. Yani e, şu anki değerin string veya sayı veya yazı olmasından dolayı bir hata vermiş ama pro programın çalışmasına hiçbir şekilde engel olmadı. Yani doksan sayısını nota alabildik burada. Kısacası bu dersteki ilk mantık e, formatı bu şekilde kullanmaktı. İkinci derste öğrenciye kilitlediğimiz üç tane değeri ekrana yazdırmaktı. E, eksik olan bilgiyi parantez içinde değer verip bunda kullanmaktı. Yani kısacası anlamışsınızdır diye umut ediyorum. Şimdi bunu geçelim o zaman. Başka bir şey yapalım istiyorum sizinle. Biz bir fonksiyon oluşturduğumuzda fonksiyonun içine dönen değerler var. Mesela ada eşitlediğimiz bu bilgi yok. Fonksiyonun içinde kalmış bir değer. Şimdi şöyle bir şey yapalım o zaman. Def diyelim. Fonksiyon, fonk, fonksiyon diye bir tane fonksiyon oluşturalım. Fonksiyon isminde fonksiyon oluşturalım o zaman. Çok aptalca anlatmaya başladım. Bu yüzden özür dilerim. Mesela burada bir değişken kuralım. A eşittir on diyelim ve bunu ekrana yazdıralım. Print A diyelim. Tamam. Alt metne giriyorum. Fonksiyon diyorum ve bunu ekrana yazdırıyorum. Ne oldu? Bizim A değişkenimiz on değer verdiğimizden dolayı fonksiyonu çağırdığımızda on yazısını ekrana yazdırabildik. Peki bu değişkenden önce ben A'ya bir değeri ver, verirsem ne olur? Tekrar on değerini alır. Değil mi öyle? Tamam. Hop.
Peki alt metne print A desem bu defa hangi değeri alır bu A? Yukarıdaki değeri mi yoksa aşağıdaki değeri mi alır? Hep birlikte görelim. Buradaki değer şuradakine eşdeğer oldu. Yani fonksiyon içindeki A'yı almadı, dışarıdaki A değerini aldı. Peki ben fonksiyonun içindeki değeri dışa aktarmak istiyorsam bunu nasıl yapabilirim? Veyahut içerideki e, içe, dışarıda verilen değeri içeri yazdırmak istiyorsam ne yapabilirim? Veya, veyahut içeridekini dışa aktarmak istiyorsam nasıl yapabilirim? Çok karıştırıcı oldu. Konuşamıyorum. Yani mantıklı cümle kuramıyorum şu an. Bu, bunun için bir tane e, kodumuz var. Global. Global A dersem ne olur? O zaman dışa değer çıkarabiliriz. Yani şuradaki A artık on değerini alır. Sebep çünkü bu kodu kullandığımızdan dolayı. Yani buradaki A'yı dışa aktar demiş oluyoruz. Ve hatayı da alıyoruz hemen. Bunu niye böyle yaptı? Çok kafa karıştırıcı bir şeyler var şu an. Yine tekrar saçma sapan hatalar alıyorum onu. Hepsini sileceğim, yerine yazacağım. Şimdi ilk olarak A'ya bir değer verelim. A eşittir bir diyorum ve burada bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Fonksiyon da olsun A değeri isminde bir fonksiyon olsun. Hemen alt sıraya geçip buraya global A yazıyorum. Ve altına da A'ya yeni bir değer veriyorum. A eşittir on diyorum. Bunu ekrana yazdırmak istiyorum. Şu an ne yaptık? Global A dedik. Yani şuradaki A'yı dışa aktarmamı söyledim. Burada değeri bu fonksiyonu çağıralım. A değeri diyorum ve ekrana yazdırıyorum.
Şimdi buradaki mantık neydi? Buradaki mantık A'yı ekrana yazdırmaktı. Ama dışarıdan çağırırsam A'nın değerini bu defa da on gösterecek. Sebep, çünkü global A ne dedi? Buraya kadar program geldi. Buraya kadar A'nın değeri birmiş. Burada def'in içinde A'ya yeni bir değer vermişik ve bu yeni değeri dışa aktar demişik. Yani program buraya geldiğinde artık A'nın değeri on olmuş oluyor. Eğer ki bu global A olmasaydı içinde yalnız bu fonksiyonun içinde A'ya bir değer vermiş olacaktık ve fonksiyonun dışında A'nın değeri bir olmuş olacaktı. Yani A tekrar bir olacaktı. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi A'nın değeri tekrar bir oldu. Az önce bir hata aldım. Ee, çok kafa karıştırıcı program da bazen beni üzüyor. Kısacası global e, kodunun anlamını bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bir fonksiyonunuzun içine verdiğiniz değeri dışa aktarmanızı sağlıyor. Ama hiçbir fonksiyon dışarıdan değer içine almaz. Yani bu fonksiyon dışarıdan içine değer almaz ama içindeki değeri dışa aktarabilir. Bunun da e, tek çözümü global kodunu kullanmanız olacaktır. Eğer ki dışarıdan fonksiyon içine bir değer alınabiliyorsa, ki ben bunu bilmiyorum, yorumlarda belirtirseniz ben de öğrenmiş olurum. İzlediğiniz için teşekkürler ederim. Umarım faydalı bir şeyler alabilmişsinizdir. Ee, kötü anlatımımdan dolayı özür dilerim.